Ya kazandım, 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 kazandım. Hey! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de bir sürü sandık açacağız. Böyle insanlara saldıracağız, sandık açacağız. Normal bildiğiniz Clash Royale'de sandık açılımı yapacağız. Bir sürü sandık hazırladım sizin için. Böyle görmüş olduğunuz gibi neler varmış elimizde. Dev sandığımız varmış, e, büyülü sandığımız varmış, süper büyülü sandığımız varmış, efsanevi sandığımız var bir tane de. E, ardından bir tane taş sandığımız var, bir tane de birkaç tane gümüş sandığımız var. E, bunları sizinle birlikte açacağız ve içinden neler çıkacak bakalım. Bu kanalımın Clash Royale, ikinci Clash Royale videosu. Devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu unutmayın ve e, hadi videomuza geçelim. Evet gençler, şu an elimizde e, neler var? Şimdi efsanevi sandığımız var. Efsanevi sandığı en son açacağım. Onun önce süper büyülü sandığımız var. Büyülümüz var. Burada dev sandığımız var. Taç sandığımız var ve tamam, kötüden iyi olarak başlayalım gençler. Taç sandığından başlıyorum. Evet, başlayalım. Hadi bakalım. beş yüz doksan altın, üç taş, dört ateş ruhu, kraliyet devi altı tane, roket geldi sekiz tane, iskeletler geldi elli sekiz tane. Mis. Evet. Taç sandığından iyi bir şey çıkmadı. Bakalım görevlerden ne çıkacak. Dev sandık. Açalım. Dev sandığımızı açtık arkadaşlar. Kayıtta bir sıkıntı yok değil mi? Evet, kayıtta bir sıkıntı yok. Mini Pekka'mız çıktı. Silahşörümüz on yedi tane. Dev on sekiz tane ve buz ruhu yüz yetmiş dokuz tane. Hala bir destansı bile alamadık. Günlük hediyelerden ücretsiz bir sandığımız varmış. seksen yedi altın, mini Pekka ve okçu çıktı. Hemen e, golem verdi. Süper büyülü sandığımız varmış. Keşke bunu da, gerçi ikisini de aynı anda yapamıyoruz. Evet, yapacak bir şey yok. Oy, <laughs> yirmi bin altın aldım lan ben, onu nereden aldım? Neyse, her neyse, onun önemi yok şu an. Evet, sırada sanırım büyülü sandığımız var. Ama büyülü sandığa geçmeden önce gençler, bu bir de bu buradan bir bizim şeyimiz var mı ya? Dur bakayım. Buradan daha sekiz gün varmış. Aman boş verin. Normalde ben daha büyük bir kasa açılım, sand, kasa diyorum ya, çok C S oynuyorum. Sandık açılımı yapacaktım fakat efsanevi sandığın süresi bitecek yedi saat sonra. O yüzden yapamıyorum. Ee, daha çok daha iyi şeyler açacaktım. Maalesef açamıyorum. Efsanevi için diğer kasaları gözden çıkarmak zorundaydım. Evet. Şimdi büyül, süper büyülü, süper büyülü mü büyülü mü? Hiçbir fikrim yok. Bu sandığımızı açalım. dokuz yüz altmış altın verdim. Minyonlar verdi sekiz tane. Dev geldi iki tane. Domuz binicisi geldi dört tane. altmış beş tane iskelet. Üçlü slasher. Üçlü slasher'ı her zaman, evet. Üçlü slasher'ı çok seviyorum ben. Benim en çok kullandığım kara-, çar, çar, karakter, kart. Üçlü slasher. Aa, efsanevi çıktı lan. Ana. Ana. Bir videoda iki efsanevi. Mis.
Oyun oynamıyorum. O yüzden ne çıkarsa kabulüm. Oo. Aa, cehennem ejderhası. İyi mi? İyi herhalde. Bu çok vuruyor bir, bir müddetten sonra. İyi. Cehennem ejderhası. No problem. No problem. Şimdi ee, daha on beş saati varmış süper büyülünün. Tabi bunu açacağız. Evet, açtım. altı bin yüz elli altı altın geldi. yedi tane iksir toplayıcı geldi. otuz üç tane silahşör geldi. Aa, bundan efsane çıkmayacak herhalde. Öyle biliyorum yani. Sonda çıkması lazım. kırk dört tane üç silahşör mis gibi abi. üç silahşörü her türlü seviyorum. Ve bundan bu arada evet destansı çıkacak. Bundan efsane çıkmadı. Olsun, no problem. Hiç sıkıntı yok. Taşları sonuna kadar harcayacağım. Taş aldım. Ama sonuna kadar bu videoda bitireceğim. Bu video için almıştım zaten. Evet. Sırada efsanevi sandığımız var. Efsanevi sandığımıza geçmeden önce aslında şunları da bir aradan çıkaralım. Şöyle <laughs> hızlı bir şekilde aradan çıkaralım. Önümüzde hiçbir şey kalmasın. Milyon sürüsü. İyi. Tamam. beş yüz otuz bir tane taşımız kaldı. Ve bu beş yüz otuz bir taşla şimdi beş yüz ile efsanevi sandık alacağım. Fakat efsanevi sandık almadan önce bir tane oyuna girelim. Aynen, bir tane oyuna girelim, ardından efsanevi sandığımızı açalım gençler. ikiye iki giriyorum. Neden? Çünkü birebir oynamayı sevmiyorum. Genelde ikiye iki oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Daha hızlı oluyor. Çok daha fazla şey oluyor. Yani ee, çok daha fazla bir şeyler atılıyor. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle ikiye iki girdim. İnternetim. Alo. Ana, adamlar bir anda bir şeyler atmaya başladı. Ne, sıkıntı yok. Ee, şöyle yapalım. İnternetimde sıkıntı oluyor. Evet, internetim alo. Tamam. İnternetim geldi. Şöyle atalım abi. Şimdi klon basacağım bir de oraya yetişirse. Hiçbir şey atmazsa klon atacağım. Öldü. Evet, klon atabilir miyim? İnternetime bir şeyler oluyor gençler. Neyse, sıkıntı değil. İnternetim şu an umurumda değil. Aslında internetimi ben şuradan çözebilirim, bir saniye. Devam ediyoruz gençler, evet. Evet, devam ediyoruz. Bu arada oğlum oyun gitmiş lan. Benim internetim bir gitti geldi, bir şeyler oldu. O sırada hain herifler. Hain herifler bütün kulelerimizi almışlar. Yalnız biz daha karşı kuleye hiç vuramadık lan. O bu değil de hiç vuramadık ha. Vallahi. Yanımdaki adam kötü. Yoksa biliyorsunuz gençler yani. Evet. Balon attı kardeşimiz. Ee, ama o balon hiçbir işe yaramayacak orada. Benim elimde de savunacak hiçbir şey yok. Ben bir taktiğim var gençler. Genelde başarısız oluyor ama deneyeceğim. Çok iksir harcıyorum ama teşekkürler dedi. Çünkü oyun bitti. Evet. Neyse, sağlık olsun. İkinci oyunumuzu kazanırız. Bir oyun kazanana kadar <laughs> efsanevi sandığı açmayacağım. Bir oyunu kazanalım, öyle efsanevi sandığı açacağım. Evet. Challenge zamanı. Ee, shit. <laughs> Hayır ya. Aga ben hey, panik oldum.
Panik oldum ya. Bu kule bir kere vursun. Tamam, o kadar çektim, vursun. Yarasalar, yarasalar o şeyi alır. Ee... <laughs> Aga çok unlucky denk geliyor ya. Çok unlucky denk geliyor. Ne yapacağız? Tamam, bitti bu oyun. Kaybettik. <laughs> Oyun bitti. Çok yüksek ihtimal oyun bitti abi. O Pekka o kuleyi alacak. Diğer kuleyi de almaya başlayacak. Ben şöyle yapayım da. Aa, bana bundan çıktı. Bende de var bundan. Bundan bende de var. Cehennem ejderhası. Keşke alsaydık, bakalım nasıl bir şeymiş. Hiç kullanmadım bu arada daha önceden. Ee, Pekka yok etti lan. Pekka'yı çok kötü yok etti ya. Goblin fıçısı attı. İki tane, ne yapıyorsunuz ya? İyi tamam, şeyini oraya harcadı. Okunu oraya, oraya harcadı, o yüzden Goblin fıçılarını, Goblin fıçılarını diyorum. E, domuz bincilerini aldık. Şimdi şunları atacağım. Çok kötü oldu ya. Cellat mı? Cad neydi bu şeyin adı ya? Bilmiyorum. Hepsini aldı. Bunları da alacak ama olsun, yapacak bir şey yok. Tamam, güzel. Güzel güzel, fena değil. Sen oraya yetiş abi. Ya oğlum, koşu yoluna at dedim. Prensesi de prensi de kopyalar diye. Durdurdu ya. Anla ki. Neyse şu kuleyi alalım artık. O kule bizde de. O kule her türlü bizde. Oyun bitti lan. Abi lol. Bu oyun bizde. Bu oyun bizde.
You said goodbye just to break another girl in your bed. I wish I died on the day you left me for someone else. You said goodbye, but you keep on breaking into my head. On the day you left, you left, you left me.
Çift bir oyun. Yine oldu, biz gene mi kaybettik şimdi? Yok abi yok, biz kazanamayacağız böyle ya. Bir oyun kazanalım, efsane sandık açalım diyeceğiz. Oyun kazanamıyoruz ya.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.
Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım.
Smell will take me back to when I was young.
O bir eli alacağım.
How come I never able to identify where it's coming from?
İstiyorum artık.
I'd make a candle out of it if I ever found it.
Allah Allah.
Try to sell it, never sell out of it. I probably only sell one. Maybe to my brother, cause we have the same nose, same clothes, homegrown, a stone's throw from a creek we used to roam. But it would remind us of when nothing really mattered. Out of student loans and treehouse homes, we all would take a ladder. My, my name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.
Trenledik orayı, dur. Ya kazandık, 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 kazandım, kazandım. Hey! Oho, kazandım. Sonunda ya. Aa! Klanıma katıldı adam. Kazandım ya. Bu ne ya? Sinirlendim ya. Aa, ver efsanevi sandığı ver. Videonun başından beri buraya bekliyorsunuz. Ver efsanevi sandığı ver, ver. Ver efsanevi. Evet, açıyorum. Oğlum ben mega şövalye istiyorum ya. Umarım videom beğenmiştir, eğlenmiştir. Daha çok böyle Clash Royale videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve Clash Royale'de yapmamı istediğiniz şeyler varsa altta aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve şurada çıkan videolarımı da izleyebilirsiniz. Onlar gayet güzel, kaliteli videolardı. Kafanın üstünden de kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.